Ah.
Ay!
İyi misin? Dur. Dur, dur kurtaracağım ben seni, dur. Ah!
Ne yapıyorsun sen?
Dur kurtaracağım ben seni. Ah.
Ne yapıyorsun sen ya?
Tamam. Ah!
Ya beni ne hale getirdin farkında mısın?
Hay Allah ya.
İmdat! Sapık var! Bak benden uzak dur, seni vururum.
Yanlışlıkla oldu. Kusura bakma.
İmdat! Sapık var, kurtarın beni! İmdat!
Zeynep bu. Ulan Murat bittin sen, bittin.
Bırak ben yaparım. Ah!
Heh, bunun da suçunu bana atarsın şimdi.
Ya niyetin ne senin, şu halime bak.
Sana da iyilik yaranmıyor ha. Şeytan diyor bırak bu dikenlerin arasında kalsın.
Ya bıraksaydın orman içinde böyle seninle beraber kalmaktan iyidir. Sapık.
Bana sapık deme.
Ne oldu? Ağrına mı gitti tacizci?
Ne dedin sen?
Pis tacizci.
Zeynep. Haddini bil de konuş.
Ya bilmezsem ne olur? Haddimi bilmezsem ne olur?
Bak yapma, düşeceğiz, bir şey olacak, batacağız. Ay! Ayağıma battı be.
Nasıl? Diken batınca iyi hissettiriyor değil mi?
Ya çok battı be.
Burada sabaha kadar seninle kalmaya hiç niyetim yok. İmdat!
Bağırmasana, bağırma.
Ya kurtarın!
Ya bağırma, bağırma.
Bırak ulan kızı.
Yılmaz.
Yılmaz ne?
Ya çeksene ellerini kızın üstünden.
Ne oluyor ya?
Oğlum çeksene şu ellerini kızın üstünden.
Sen bir şey anladın mı?
Ya daha ne bekliyorsun ya? Bıraksana şu kızı.
Ortak iyi misin ya? Ha? Kızım konuşsana Yılmaz'la. Sen sapık diye bağırdın, bağırdın, bağırdın. Bak adam yanlış anladı.
Yılmaz Bey şey...
Bunu bana nasıl yaparsın Murat? Ya Zeynep Hanım'ı nasıl kaçırırsın ya?
Ne?
Ne? Ben mi kaçırmışım?
Ya bilmiyorum, kaçırmış da olabilirsin, kaçırmamış da olabilirsin. Belki de kaçırmışsındır.
Ya neyin kafasındasın sen? Ortak bana bak, bir yanlış anlaşılma var. Gerçekten her şeyi anlatacağım.
Ya ne anlatacaksın be? Utanmaz herif. Bir de Zeynep Hanım'ı taciz ediyorsun.
Ne diyorsun sen be? Bak hep senin yüzünden oldu. Hep senin yüzünden oldu bunlar.
Ya neden benim yüzümden ya? Hem elbisemi parçalıyorsun hem ben suçlu oluyorum.
Ne? Elbisenizi mi parçaladı? Ulan ben de seni var ya adam sanmıştım adam. Bunu Zeynep Hanım'a nasıl yaparsın ya? Hiç utanma yok mu sende be kardeşim? Yuh artık ya.
Ya ortak bir yanlış anlaşılma var ya. Niye beni dinlemiyorsun? Konuşsana kızım. Niye konuşmuyorsun?
Yılmaz Bey düşündüğünüz gibi değil. Hepsi Ejder'in yüzünden.
Ne? Bunun Ejder'le ne alakası var ya?
Ejder bizi öldürmeye çalıştı.